Çok güzel.
Ben heykeltıraşım. Ee, doksan yılında heykele başladım. Daha önce seramikçiydim. Seramikle uğraşıyordum. Çamurla uğraşıyordum. doksanlarda e, Mimar Sinan heykel bölümüne girdim. E, bölüm olarak da taşı seçtim. E, doksandan bu yana da taşla e, heykeller yapıyorum. E, tabii neden ilham alıyorum? Taşlardan ilham alıyorum. E, malzemeler yaptığım işi de belirliyorlar. Yani beni yönlendiriyorlar. E, taştan yapılabilecek işte heykeller. E, bu arada bir süre önce, yaklaşık yirmi yıl kadar önce de e, şaman olduğumu hissettim. E, genelde şamanik e, heykeller yapıyorum. Taştan. E, demir, bronz, ahşap, doğal malzemeleri kullanıyorum. E, işte şey olarak da, e, heykel olarak da şamanik heykeller yaparım. Mesela Mısır'da benim dört büyük heykelim var. Bir tanesi on metre, Kahire'de iki tane, Libya sınırı Marsa Matruh'ta, İskenderiye'de. O zaman Türkiye'de on küsur heykelim var. İki tanesi Alanya'da, Karabük, İstanbul'da iki tane. E, bunlar dediğim e, üç dört metre boyunda taş heykeller. Bir tane on metre boyunda işte Kahire'de bir heykelim var. Hep genelde şamanizm üzerine. Şamanik semboller, formlar yapıyorum. E, şey çalışıyorum mesela daha bu aralar e, değerli taşlarla çalışıyorum. Mücevher taşları. E, daha bu atölyede tabii küçük ebatlı işler yapıyoruz. Yine aklınıza gelecek her tür gemstones, yani değerli taşlar üzerine çalışıyoruz. İşte zümrütmüş, yakutmuş, elmasmış, hepsini biz işliyoruz, şekillendiriyoruz. Labradoritmiş, e, yeşim taşlarıymış. Dünyanın her tarafından bize taş gelir. E, Kanada'dan, Çin'den, Meksika'dan, e, Etiyopya'dan, Hindistan'dan. Aklınıza gelecek her tür taş bizde vardır ve biz onları işleriz, şekillendiririz. Su e, taşın kesimini kolaylaştırıyor, toz çıkmasını engelliyor, ısınmasını engelliyor. E, su olmazsa şey yapamayız. E, taş çatlar, toz çok çıkar. Dolayısıyla su altında çalışıyoruz. Öyle lazerle falan kesilmez taşlar. Öyle işin kolaycılığı yoktur. Bizzat emek vereceksin. Elde oyacaksın. Yani lazer şekillendireyim falan yok yani. Çünkü lazer ısı. E, taşa da ısı gelirse taş çatlar.